Çok zor bir dönemimde yine böyle uyuşturucuya saracaktım. Tam böyle sarmıştım. Arkadaşım telefon etti. Melike dedi, bir zikir var. Çok güzel bir zikir. Çok büyük lütuflar. Ben lütuf peşinde değildim. Ben sadece Rabbim beni affetsin derdim. Tamam dedim, ver yapayım. <laughs> Aa, çok kolaymış dedim. Ve eşim bipolar hastası. Çok sıkıntılı zamanlar geçirdik. Ya, oturarak uyudum günlerce. Aynı zamanda iki çocuk büyüttüm. Bu rahatsızlıkla birlikte. Yaşayan bilir. Allah bunu alkol, uyuşturucu ve şiddetle yaşayan ve yaşatan tüm kardeşlerimize yardım etsin. Bu zikri nasip etsin. Eşim gerçekten çok ağır ilaçlar kullanıyordu. Rabbim bizden o sıkıntıyı aldı. 18 yaşından beri kronik bir hastaydı. Ama ben zikre girdikten bir süre sonra o hastalığı bizden aldı. Ve ben artık yatağımda yatıyorum, rahat yatıyorum. Oturarak uyumuyorum. Kimsenin peşinden dolaşmıyorum, bağırmıyorum, çağırmıyorum. Yani Rabbim sırtımızdan yükü aldı.